Genelde pazar akşamları
Ya bütün İspanya öğrendi. Orası tabii.
futbolcuların gezme günüdür. Pazar geceleri maçtan sonra oyuncular dışarıya çıkıp gezerler. Bunu doğru net olarak biliyorum ben.
Doğru mudur bu?
Geziyorlar ama ya doğru tabii canım, yapılması gereken bir şey.
Hayır hayır, doğru mudur bu yani? Yapılması gereken.
Tabii ki gezip dolaşacaklar maç akşamı. Çok önemli değil. Muhtemelen ertesi gün izinlidirler. Çok dokunmaz bu yani ama tabii bazı isimlerin biraz daha dikkatli olmaları lazım. Tabii içki de içecekler, eğlenecekler, bir stres atacaklar. Bunlar normal şeyler ama yani sonrasında o şekilde araba kullanmak çok mantıksız bir şey. Guti gibi bir oyuncunun böyle bir şeye alet olmaması lazımdı bence. Ya şoförü olması lazımdı ya da taksiye binersin, evine gidersin oradan. Öyle değil mi? Ya bu şekilde lanse olması hem Guti için hem de bir futbolcu için bence çok üzücü bir olay. Biz de çok bu pozisyonlara düştük, çok gezdik dolaştık ama hiçbir zaman alkollü arabanın içine binip de bu şekillere girmedik desem yalan olacak bir, girmedik desem yalan olacak bir. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yakalanmadık.
Ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Benim ev yakın ya, o yüzden problem olmuyor.
Problem.
Beşiktaş'ın her bölgesinde sıkıntı var. Çok bu sene sıkıntı yaşayacak gibi görünüyor Beşiktaş takımı. Ben
Tabata'yı getirecek Beşiktaş'a.
valla ne getirecek? Ne bileyim, gelirken baklava falan getirebilir mesela Antep'ten gelirken. <laughs> İşin esprisi bir yana tabii.
İmam Çağdaş'ta.
Tabii Gekas'ın şunu takdir etmemiz lazım. İşte 30 kaç 1980 doğumluymuş. 23 Mayıs 1980 doğumlu olan Gekas 34 yaşında. Bu sene Dünya Kupası'nda Yunan milli takımıyla oynadı. Yani hala o Dünya Kupası'nda forma giyecek seviyede bir performans göstermiş yani.
Abi yapma, Yunanistan milli takımında oynuyor ya.
Ya kabul ediyorum tabii ki. Ama yani
Ya Gekas bak, kendi futbol kalitemizi birazcık ortaya koyma açısından konuşuyorum bunu. Hem milli seviyede hem lig seviyesinde. Ya Gekas dünyada hangi ligde oynar abi? Bana bir onu söylesene de siz. Hangi ligde oynar?
Bizde oynuyor. Bizde öyle oynar.
Bizden başka nerede oynar?
<laughs> Bizde oynuyor.
İtalya'da oynar mı? Almanya'da oynar mı? İspanya'da oynar mı? İngiltere'de nerede oynar? Hiçbir yerde oynamaz abi bizden başka. Ben sana söyleyeyim, Yunan liginde oynar, olmadı bizde oynar, başka bir yerde oynamaz. Hani iyi oyuncu gol atıyor falan filan tamam da bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani. Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani? Bırak abi bana Gekas'ı anlatma yani. Gekas'ın her tarafı futbolcu olsa ne olur yani? Ha gençliğinde tamam iyi oynamıştır falan filan. Kaç yaşında? 35 yaşında mı?
İşte 34 olmuş, 35'e geldi.
Yani iyi mücadele ediyor, iyi niyetli bir oyuncu, okey ona da katılıyorum ama yapmayın abi ya, biz Gekas'ı konuşuyoruz Türkiye Ligi'nde ya. Ankara Gücü'nden Fener'e Gökhan geldi. Nerede? Hiçbiri yoklar. Hiçbiri yoklar. Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir yer açtırmışlar. Almadılar. Adamlar bir yer açtırmışlar. Almadılar.
Ya.
Kısa bir süre sonra tekrar birlikte olacağız.
Mı? Dedim ki ya bu arabayı verin de bari ben buna bineyim hani falan filan dedim. O hafta hiç unutmam, Bursa maçı var İnönü'de. İnönü'de sakatım bir de. Bana dediler ki ya sen bu hafta bir gol at, sana arabayı verelim dediler bana.
Ve sakatsın.
Sakatım ama ben sakatlık falan dinler miyim? Çıkacağım maça her türlü. Neyse maça çıktık. İnönü Stadı'nda 3-1 yenmiştik o Bursa maçı. Şifo atmıştı bir tane. Hiç unutmam o maçı mesela ben. Maç 1-1, dakikalar 50 falan, 50-55, hava yağmurlu böyle biraz hava var. Ben de bir korner atışı olmuş. Ceza alanı üzerinde böyle salağa yatmışım böyle oralarda saklanıyorum. Hani bir top mop gelirse belki bir pozisyon olur diye saklanıyorum oralarda. Kornerden bir korner attılar. Kornerden birisi kafayla ceza alanına doğru çıkardı. Abi ben topun gelişine yerle birlikte sahada ıslak bir kapattım. Direkt çatala. Ya 2-1 oldu ya 3-1 oldu. Tam hatırlamıyorum. Bunu golü bir attım var ya. Ben mutluluktan uçuyorum. Kendimi yerlere attım. Maçta golü attım. <laughs> Diyorum ki beni çıkartın hemen diyorum sonra. Çünkü sakatlığım var zaten. Zar zor oynamışım. Golü attım hemen beni çıkartın.
Oğlum golü attın diye mi seviniyorsun? Gözünde beyaz sendrom var.
Araba için seviniyor tabii.
Vallahi.
Otobüsten kurtuldum diyor.
Beyaz sendrom var.
Hayır ben
Otobüste gitmekten.
Yani şimdi
arabanın peşindeyim o zaman. Hani gollü falan hiç uğraşmıyorum. Arabanın peşindeyim.
yani
Ben düşünürüm ya sakatlığımı var. Ya 35 yaşında çünkü biliyorsun Afrikalılar çünkü hocam 20 Afrikalılar en az 5-6 yaş ufaltması var yani Afrikalıların. Afrikalı 30 yaşındayım diyorsa rahat 36-37 rahat yani.
36. Öyle.
O çünkü ya 22 yaşında geliyor mesela. Emenike hala aynı fizikte abi. Emenike 18 yaşında geldi, fiziği aynıydı abi. Nasıl 18 yaşında ya bu?
Orada nüfus cüzdanlarını deve kuşuna veriyorlar. Zaten 6 ayda 6 ayda şey gibi.
Ya şimdi Karabük'te hatırlıyor musun Emenike'yi?
Kasabadan kasabaya.
Karabük'te hatırlıyorsun değil mi Emenike'yi? Kaç yaşındaydı? 18 yaşında mı? Fiziği aynı değil miydi abi? Bir fark var mıydı? Hiçbir fark yoktu ki, aynı fizikteydi Emenike zaten. Nasıl 18 yaşında?
Doğru söylüyorsun.
Ya ben Marco Aurelio'yu gördüm. Yemin ediyorum ki eğer benden büyük değilse ya, benden büyük değilse adımı değiştirdim bak. Benden büyük iddia ediyorum ya, kemik ölçümü yapsınlar, benden büyük. Kesin yani benden büyük. Çünkü en az 6 yaş, 5, 6 yaş, 7 yaş.
Moşe de öyleydi biliyorsun. Moşe vardı.
Hepsinin ufaltması var hocam Afrikalı oyuncuların.
Moşe, Kuşe, Kona.
Kona. Kone.
Gençler
Kone. Kone.
Ya Afrika'dan bir tane hocam bak geçen ay Afrika'dan bir tane arkadaşım geldi benim.
Birliği'ndeydi üçü. Moşe sonra şeye geldi, Fener'e geldi.
Orada bütün kulüplerin bir takımın bütün takımlarına bakıyor. Bana diyor ki sen bana ismini söyle. Ben sana oyuncunun kaç yaşında olduğunu hemen söyleyeyim. 3 tane 4 tane bunların pasaportu var diyor.
Vay.
E tabi sen bana söyle diyor ismini, ben sana.
Ha bir de gerçeği de var diyor yani.
E tabi ben sana kaç yaşında olduğunu söyleyeyim adamın yani. 25'te ben sana söyleyeyim, sen bana sor dedi. Telefon aç, yaşını sor, ben sana hemen öğreneyim söyleyeyim diyor yaşını. Hocam Afrikalı oyuncunun yaşları sahte. %90'ının sahte diyorum sana bak. Hepsinin 3 tane pasaportu var diyorum sana ya. Bunu resmi bilgi yani bunlar bana verilenlerin hepsi. Resmi bilgidir bunlar yani. Hepsinin 3 tane pasaportu var. Hepsinin yaşları büyük. En az 5-6 yaş büyük hepsi normalden yani kesin. Bir oyuncu 20 yaşındaysa o 26-27 kesin yani.
30 dedi mi gitti yukarıda.
Tabii zaten 25-26'ya geldi mi adamın suratından belli oluyor zaten. Adam o 40 yaşında ya. İşte şimdi Galatasaray'da oynayan Ebu'ya mesela. Yaşı doğru mu sence?
Mümkün değil ya. En az 6 yaş ufaltması var. %100 yani.
Enteresan. Evet, doğru. Bu çok, evet, çok konuşulan ve gündeme getirilen bir iddia.
Ya hoca siyahi oyunculardan hani transfer serbest bırakılsın, siyahi Afrika'dan oyuncular gelsin diyor ya. Hocam gelecekler de hepsi sahteler diyorum sana. <laughs> 20 yaşında diye getirdiğin oyuncu en az vallahi 28-30 yaşında 20 yaşında diye getirdiğin oyuncu ya.
40-45 gelecek diyorsun ha.
Çünkü adam 24 yaşında bitiyor zaten. Bu adam niye koşmuyor? Ya adam 35 yaşına geldi.
Ya iyi güzel de sen
Bir tanesi çok enteresan. Şimdi biz tabii çok samimi arkadaşız. Maçlarda da çok samimiyiz. Çıkarken de işte bittikten sonra da oyun içinde devamlı şakalaşıyoruz böyle. Bir gün Beşiktaş Galatasaray maçı var. Ali Sami Yen'de oynuyoruz hiç unutmam. Yaza doğru denk geliyor maç ama bayramda denk gelmiş. Herhalde bayram tatili girecek maçtan sonra. Ben de 3 sarı kartlıyım o zaman. Hazır ve eskiden 4 sarı kartlı çünkü 3 sarı kartım var. Diyorum ki 4.'yü göreyim de yani tatile gideyim. Sezon da bitiyor çünkü bir 10 gün falan kafam rahat olsun. Şimdi maç başladı. Ben 4. sarı kartı kovalıyorum oyun içinde. 4. sarı kartı alayım da gideyim diye. Göremiyorum 4. 50 oldu, 60 oldu, olmuyor. <laughs> Dedim ki ya nasıl göreceğim? Bir baktım Arif tam kapının önünde topu almış. Bir döndü böyle, ben tabii iki ayak birden böyle atladım gittim direkt Arif'e. Şimdi direkt sarı kart pozisyon yani normalde. Arif bir celallendi, bir kalktı, ne yapıyorsun lan falan filan. Dedim oğlum sakin ol ya. 3 sarı kartım var dedim, dördüncüyü görmem lazım. <laughs> Arif öyle yaptı bana. Ya önceden söylesene oğlum. <laughs>
Bir de sahaya çıkarken.
Maçı çıkarken hakeme derdim mesela. Hocam derdim bak aman yani Arif oynuyor. Dikkat et derdim yani. Kovala yani. Devamlı atıyor çünkü. Yani takip et onu derdim ben yani. Biz söylerdik onlara hakeme maçtan evvel.
Hakem ne derdi peki?
Ya tamam falan filan derdi. Hakem de geçiştirirdi.
Peki Arif'le kendi iş konuşmanız oldu mu yani bir pozisyon sonrasında, yani niye atıyorsun kendini falan diye?
Ya bazen saha içinde çok öyle enteresan konuşmalar oluyor ki şimdi biz zamanında çok böyle yakın arkadaşlık bile. Devamlı milli takımda, devamlı şeyde aynı takımda da oynadık. O kadar samimiyiz ki saha içerisinde çok komik diyaloglar oluyor mesela. Biz bir gün Fenerbahçe Beşiktaş'ın Mustafa Doğan'la sohbet ederken kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi o kadar yakın arkadaşız ki. Mesela her gün konuştuğumuz, beraber olduğumuz insan. Saha içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen sohbet ediyoruz yani öteki tarafta kaldığımız zaman. Kamera da bizi yakalamış orada konuşurken mesela. İşte bazı Galatasaray maçlarında falan çok samimi olduğun oyuncularla diyaloglar oluyor saha içinde. Tabii bunlar dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar. Yani benim hayatımda en sevindiğim mesela gol Galatasaray'a attığım şampiyonluk golüdür.
100. yıl.
Tabii hayatım yani bir sene boyunca kafamda kurduğum, yani 1-0 biter, golü ben atarım, kafamda kurmuşum, projeyi hazırlamışım. O bana yani o yüzden çok sevindim mesela. Yani o maçtan evvel mesela ondan bir iki maç evvel o maçın şampiyonluk maçı olacağını hesap ediyordum tabii ben. Ama o maçta 100. yıl şampiyonluk golü, işte o golü benim atmam lazım diye hep kafamda kuruyordum aslında.
Tümer atmasın diye de o pası farklı verdiğiniz <laughs> yönünde bazı yorumlar yapılıyor.
Biraz uzun gitti tabii o top, son pas.
<laughs> Yani Tümer eli mahkum sizi atmak zorunda kaldı.
Tabii pası attığın zaman mutlaka geri dönüşü olması lazım.
Evet.
Son pozisyonlarda. Ama Tümer gibi yetenekli bir oyuncunun da o topu çıkarması çok normal. Mükemmel çıkardı bana sağ ayağıyla.
Evet.
O yetenek onda var zaten yani. Onu o yapabilirdi. O yüzden top biraz daha rahat attım yani. Orada mesela çok daha böyle hani Problemli bir oyuncu çıkartamayacak tip bir oyuncu olsaydı o pozisyonu çok daha farklı düşünebilirdim kafamda topa giderken. Yani ben onu birebir de geçerdim aslında. Yakaladığım zaman oyuncuyu birebir, o güç vardı bende çünkü o dakikada. Üzerine gittiğim zaman onu ben birebir de zaten geçecek şeye sahiptim, güce. Ama Tümer geldiği için onu oynadım. Belki başka bir oyuncu olsa oynamayabilirdim de. Yani Eskişehir maçını konuştuk ya, Pele'nin uzaktan vurduğu pozisyonda.
Bir gün o golün üzerine
Sen dedin ya burada şıklar ne olmalıydı? Ben de sana dedim ki burada şık devam ettiğin zaman zaten kendiliğinden oluşacak. Senin bir şık aramana gerek yok. Sadece devam et. O şık kendini ortaya çıkaracak ya. O pozisyonda öyle bir pozisyondu. Mesela ben gittikçe şık kendini ortaya zaten çıkaracaktı yavaş yavaş.
doğru.
Yani ister oynardım, ister birebir de geçerdim. Çünkü artık karşımdaki oyuncuyu da yakalamışım. Artık beni durdurma ihtimali kalmamış. Geri geri kaçıyor zaten. Orada ben onu çok rahat geçebilirdim birebir de.
O golü bir gün görüntüsüyle beraber tekrar
Adam yabancı oyuncu mesela olaydan kaçıyor değil mi? Ya kaçıyorlar yani. Şimdi nedenlerini açıklamayalım, sakatım. Şimdi ben masörün önünde yatarım. Doktor gelir. Derim ki şu belim ağrıyor. Hadi bul bakalım nasıl bulacaksın. Belim ağrıyor. MR'ı yok, bir şey yok. Bulamazsın yani ne olduğunu, anladın mı? Olaydan kaçmak çok kolay. Veya arka adalem sakat derim yani istediğin kadar. Ben şimdi hiç futbol oynamıyorum. Gideyim MR çektireyim. Kesin arka adalemde bir şey çıkar mesela. Kesin bir şey çıkar. Çözemezsin yani onu. Kaçmak istedikten sonra kaçarsın.
Yabancı oyunculara da yani
Ama ekip iyi olduğu zaman, işte bizim şampiyon olduğumuz ekibi hatırla. Ekip iyi olduğu zaman adam niye kaçsın ki? Ortam güzel, hava güzel, keyifli, makara var. Maç oynanırken bile makara var saha içinde. Bırak sen dışarıyı yani. Hani saha içinde bile var yani.
<laughs> ne tür makaralar vardı?
bir de şey var tabii ki yani.
Mesela bu şeyde Göztepe maçında şimdi soldan iniyor. Öyle bir orta yaptı ki top, benim attığım golü hatırlıyorsun. Ta en arka direğin oradan gittim ben gol attım. Bu dedi ki bana ya ne orta yaptım dedim. Ya ne ortası bu? Ben biliyorum senin oraya keseceğini dedim. Yoksa öne öne koşar mıyım yani sen önden girdiğin zaman? Ben saçma sapan bir yere gidiyorum. Top oraya gelecek yani belli.
Şimdi yok, Sergen'e çok attırdığım goller var.
Yani
Şimdi sadece onu hatırlıyor da Londra'da Chelsea'ye karşı 2-0 kazandığımız maç var. Birinci golü ben attırdım. Sahayı tur attı. Yani sevinçten Sergen sahayı tur attı yani. Şimdi <laughs> bunlar
hayır diyorum ki yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi o bana takılır, ben ona söylerim, öbürüne söylerim, o ona söyler, o onunla maç içinde makara yapar mesela. Bundan kimse alınmaz, anladın mı? Çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz zaten. Tanıyoruz yani. Mesela frik olur, topu dikiyorum ben. Frik atacağım, Tayfur geliyor. Kaç kaç kenara ben atacağım diyor mesela. Ya bakıyorum ya Tayfur dur diyorum ya. Frik olmuş tam yerine, tamam mı? Hani o bilerek geliyor yani, anladın mı? Yalandan geliyor ben sinirleneyim diye yani. Topu dikeceğim geliyor, kaç kenara ben vuracağım diyor mesela. Ya dur diyorum, öbürü geliyor içime doğdu diyor mesela. Frikik olduğu zaman.
Ahmet Dursun değil mi?
Ha, yani bunlar aslında şeyler, yani bunlar güzel olaylar, anlatabildim
<laughs>
aslında olabilir bunlar.
mi?
Yani güzel şeyler, doğru söylüyor. Ben çok iyi anlaştığım oyunculardan birisidir. Yani devamlı kendi aramızda şakalaşırdık.
Esprili bir şekilde yaklaşırdık. Hatta bunlarla ilgili bir tane anım var. Onu anlatayım buradayken. Herhalde bir UEFA Kupası maçında yanılmıyorsam Valencia maçıydı. Orada son dakikada yediğimiz 3-2 son dakikada
2-2 3 son ceza alanının ön çizgisinden vurulan bir kafayla mağlup olmuştu.
3-2 miydi? 3-2 diye hatırlıyorum.
Evet.
O maçtan önce bir gün önce tabii Teridman'da Sergen'le böyle devamlı şakalaşıyoruz. Sergen'e söyledik, bir takılırdık birbirimize. Hangimizin daha yakışıklı olduğunu anlatıyorduk birbirimize. Yani ben senden yakışıklıyım, sen benden yakışıklısın derken bunu kendi aramızda karar verdik. Lucescu'nun odasına gideceğiz. Lucescu karar verecek bunlar. Lucescu'nun odasına girdik. Lucescu'ya dedik, hocam biz böyle bir tartışma içerisindeyiz. Biz bunun kararını veremiyoruz. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Şöyle bir baktı bizim ikimize de böyle bir baktı. Ya dedi ikiniz de kötüsünüz dedi ya. Ya bunun dedi kararını sabah vereyim mi dedi. <laughs>
Var mı enteresan bir anınız?
İki tane say desen.
O yaşadığınız maçlarda, o yıllarda böyle çok hiç unutamadığın, aklına geldikçe belki duygulandığın ya da güldüğün, unutamadığın bir anınız var mı Lucescu'yla?
Ya bir gün çok enteresan bir olay vardı.
Çok vardır da.
Bunu anlatayım diye düşünüyorum.
Anlatırsan seviniriz.
<laughs> Şimdi İnönü'de Beşiktaş Galatasaray maçı var. Sinan Kaloğlu bir gol kaçırmıştı, hatırlıyor musun? Hani %100 İnönü'deki maçta. 0-0 bitmişti maç. Hatırlarsınız ona Sinan Kaloğlu falan da var.
Hangi maç?
Beşiktaş Galatasaray.
Beşiktaş Galatasaray hatırlıyorum.
Sinan Kaloğlu falan o sonradan mı oyuna girmişti?
Hatırlıyorum, evet.
Bir sakatlanmış mıydı?
Evet, sonradan oyuna girdi. Doğru.
Ben o maç bir şeyim vardı benim. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Yedektim ben, oynamıyordum. Kulübede oturuyorum abi. İlk yarı bitmiş. Ben de ilk yarı öyle karnım acıktı ki. Dedim ki bizim masörü, malzemeci dedim bana bisküvit getir birkaç tane. Çok acıktım. O ara bisküvit yemiştim 5-6 tane. Dakika 60 falan olmuş böyle. Maç seyrediyoruz ya abi, ben o ara dalmışım böyle kulübede biraz, tamam mı? <laughs> Maça bakarken bisküvit falan yedim. Bir ağırlık çökmüş bana. Bir dakika 70-75 oldu bana. Lucescu bu arada Sergen Sergen dedi. Ne oldu dedim ben, tamam bir ara böyle. Oyuna gireceğim mi falan filan dedi bana, tamam mı? <laughs> Yok dedim, ben girmeyeceğim dedim. <laughs> Bak bunlar dakika 75'te falan oluyor. İnan diyorum sana. Oyuna gireceğim falan yok dedim, girmeyeceğim ben.
Sen ne yedin bisküvi?
Ya bisküvit yemişim devre arası. Çok acıktım. Ne olduysa bilmiyorum, 4-5 tane. Girmeyeceğim dedim oyuna dedim. Kendimi iyi mi hissetmedim? Ne oldu bilmiyorum bana da yani. Bir anda öyle yok girmeyeceğim ben dedim böyle.
Hiç böyle çok kızabilecekmiş gibi de bir hoca görüntüsü vermiyor. Hiç böyle çok kızdığı var mı?
Yok kızıyor abi. Yani istediğini yapmazsan çok kızar. Çünkü öyle çalışır ki maçları. Bütün özellikle defans oyuncuları ve savunma attığı için santraforları anlatır, adamların nasıl atak yaptığını anlatır, kimin nereye koştuğunu. Hele Şampiyonlar Ligi'nde falan inanamazsın diyorum sana ya. Çünkü hep şunu söylüyorum programlarda. Futbol, eğer iş futbolsa mutlaka futbolu bilen adamlar futbolun başında olmalı. Yani tekstilci, inşaatçı, ne bileyim tüpçü, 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 osu busu <laughs> futbolun başında olmamalı. Yani kulüp başkanı olması normal. Ben onu hoş karşılıyorum. Kulüp başkanı olabilirsin. Onda bir sorun yok. Evet. Ama futbolun içine dalmayacaksın.
Yani
Ben sana kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Sneijder Türkiye'ye gelmez.
Zaten
Yani sen istediğin kadar görüş. Sen kulübü... Bence de bak ben sana söyleyeyim mi? Ben sana kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben sezon biterken de söylemiştim. Bence Sneijder Türkiye'ye gelmez. Yani sen istediğin kadar görüş. Sen kulübüyle görüşüyorsun. Bonservis parasını ben diyorsun ki bu kadar bonservis veririm. O da sana diyor ki okey, oyuncuyu ikna edersen buyur al diyor ama ben Sneijder'in 28 yaşında bir Sneijder'in Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum.
Rusya'ya ne
Süleyman Seba'dan önceki başkanı tanımıyor musun? Tanımıyorum. Emin misin?
Hayır Sergen.
Peki bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Niçin?
Bilmiyorum.
Süleyman Seba'dan önceki başkanı tanımıyorsun.
Tanımıyorum.
Allah Allah, inanmıyorum.
İnan, inan, inan.
İsim senin?
Sergen.
Süleyman Seba'dan önceki başkan kimdi? <laughs> Evet, şu anda Sayın Atilla Gökçe'de kopyayı aldı. Yakaladı.
Belçika milli maçında hakeme doğru tükürmesinin cezasını kırmızı kartla ödedi. Ama bunu umursamamakla suçlandı.
Sonuçta kırmızı kart gördüm. Üzgünüm, söylenecek fazla bir şey yok.
Avrupa Kupalarında da 3 maç ceza aldım.
3 maç ceza aldım. Yine üzgünüm.
Yani bu şanssızlıklar neden böyle?
Ona hep şımarık çocuk, ukala futbolcu dediler. Çünkü her şeyi açıkça söylemesi herkesi kızdırıyordu. O Maradona gibi yaramaz çocuktu.
At yarışı oynuyorum sadece.
At yarışı oynuyorsun, Kumar oynamıyorsun.
Sadece. Hayır.
Evet, tamam.
Kesinlikle oynamıyorum.
İyi oynamadığı maçlardan sonra Sergen at yarışı oynayan kumara meraklı biri olmakla suçlandı. Oysa o atları çok seviyordu. Hatta bir de atı vardı. Peki bu kadar yakışıklı bir futbolcunun kadınlarla arası nasıldı? Gönlünde yatan biri var mıydı?
Şimdi kafamda daha çok kız tipi yok yani. Önemli olan biraz da insanın anlaşabilmesi bence.
Evet, Sergen hep sıra dışı bir futbolcu olarak tanındı. Ama son dakikalarda muhteşem goller atan Sergen, futboluyla, özel yaşamıyla Türkiye'nin Maradona'sı oldu. Kısacası o artık Maradona Sergen'di.
Ay ne diyeyim şimdi, Türkiye'nin yıldız futbolcusu desem yeter herhalde, işte Sergen. Hoş geldiniz Sergen Bey, nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? Sizi bu saatte uyandırdık, kusura bakmayın rahatsız ettik. Şöyle alalım.
Şöyle geçeyim.
Güzel sunucusu Ece Erken, şu sıralarda gündemde olan Sergen'i yakalamışken soru üstüne soru soruyordu.
Şimdi hangi takımın futbolcususun?
İstanbulspor.
İstanbulspor.
Evet.
Hangi takıma geçecektin?
İstanbulspor.
İstanbulspor. İstanbulspor. <laughs>
Sırada Sergen'in tutkun olduğu at yarışları vardı.
Yarışlarda durumlar nasıl? Herkes senden tüyo alıyormuş galiba.
Evet, o bir sorun yani biraz. <laughs> Telefonlar susmuyor yarışlar başlayana kadar.
Peki atın kazanıyor mu bayağı?
İstanbul'da çok güzel yarışlar koştu ama şimdi biraz geriye aldık.
Hı?
Yılbaşından sonra herhalde tekrar devam edeceğiz yarışlar.
Ece Sergen'e şarkı söylemesi için ısrar ediyordu.
Sergen söyle bize bir parça hadi.
Vallahi söyleyemem ya.
Kafayı yormam, sonuna bakmam.
Yok, öyle bir şey yok.
Ben adam olurum.
<laughs>
Ama Sergen'in şarkı söylememek için bahanesi hazırdı.
Vallahi söyleyemem.
Birlikte söyleriz.
Yok, benim
Benim de sesim kötü, senin de sesin kötü, güzel olur.
hastayım ben yoksa hiç yani hemen hemen bir şarkı patlat.
Yoksa söylerim diyorsun. Vallahi. O zaman 3 numarayı anons et. Sunucunuz Sergen sizlerle.
Sinan Özen'den dinliyoruz Çaresizim.
Sergen her soruya esprili bir cevap veriyordu.
Peki Sergen.
Efendim?
Gece çıkıyor musun?
Sahneye mi? Nereye çıkıyorum?
Gece sahne alıyor musun yani?
Yok, daha başlamadım. Provadayım şu an.
Ardından Ece sözü evliliğe getirdi. Acaba çapkın Sergen nasıl bir kızla evlenirdi?
Evleneceğin insan nasıl olmalı?
Vallahi evde oturmadan ama ben o kadar şey değilim yani, katı değilim yani. Tabii bir işi varsa tabii ki çalışır yani, veya çalışmak istiyorsa, uygun bir işi varsa çalışabilir yani.
Mesela mankenle evlisin. Podyumda hala çıkmasını arzu eder misin?
Yok, öyle bir şey olamaz tabii.
Yasaklarım diyorsun.
Yok, yasaklamama gerek yok zaten yani. Olmaz öyle bir şey zaten.
Sonuçta yasaklıyorsun ama.
Yok, kendisi zaten bırakır herhalde yani.
Peki etek giymesine kızar mısın birlikte olduğun insanın?
<laughs> Yok yani. Yani bir kız veya bir kadın her türlü giyinebilir yani, kendine yakışanı giyebilir bence.
Öyle diyorsun. İşte Sergen'den çok açıklamalar bunlardı. Teşekkür ediyoruz.
Gayet medeniyim yani gördüğün gibi.
<laughs> Vallahi öyle.
Ve program sonrası ünlü ikili bu kez televole için bir araya geliyordu. Ece'ye göre Sergen canlı yayında çok başarılı olmuştu.
Yan meslek olarak düşünebilir herhalde. Futbolculuğun dışında inanılmaz başarılı bir sunucu. Hatta bizim yayın ekibi beni kovmaya falan çalıştı. Sergen sunsun sen git dediler.
Konu yine Sergen'in çapkınlıklarına gelmişti.
Sonuçta popüler bir insan. Tabii ki olacak hayranı. Gerçi bizim yayınımızda bir takım yalanlar söyledi. <laughs> Sevgilim yok dedi ama biz bunu yutmadık. Mutlaka güzel bir beraberliği var.
Vallahi bilmiyorum, herhalde Ece iyi, yakın takip ediyor yani. <laughs> Sevgilimle falan beni. Yani yok diyorum, var diyorsa vardır yani.
Ece Erken'in Mahsun Kırmızıgül'le bir dönem ilişki yaşadığını bilen Sergen, ünlü sunucuya bakın nasıl yanıt veriyor, onu nasıl kızdırıyordu.
Valla bu çocuğun çok üzerine geliyorlar hakikaten. Ama ne yapalım? Yıkılmadım, ayaktayım diyorum ben.
Maç öncesi tıraş.
Valla hazırlanıyoruz maça işte. Rahatlıyoruz.
Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun.
Valla rahatsız oluyoruz sakallı, böyle biraz sakal oldu mu etkiliyor beni, o yüzden ben genellikle tıraş oluyorum her gün. Valla hazırlanıyoruz maça işte. Rahatlıyoruz.
Sen değişik bir tarzda hazırlanıyorsun.
Valla rahatsız oluyoruz sakallı. Böyle biraz sakal oldu mu etkiliyor beni. O yüzden ben genellikle tıraş oluyorum her gün.
İlk 11'de yoksun gördüğümüz kadarıyla. Yani bunu neye bağlıyorsun?
Bunu şeye bağlıyorum ben. Bağlamıyorum. <laughs> Bunu şeye bağlıyorum ben. Bağlamıyorum. <laughs>